Elimi öp de başına koy velhasıl rap demişken barrel dedin siz de bu kelemun misali renk değişken. Bari iyi bir diss yazaydın o kadar beklemişken. İçte kalan sperm sana bir yaşama hakkı vermemişler. Evine ekmek için bırak şimdi rapi sikişle geçin. Sikime tırmanmana gerek yoktu bana yetişmek için. Hem de bizler Osmanlı'nın torunuyuz demişler. İçip müzik için değişme piç götün kadar genişler için. Joker maalesef ki yalanlarına doydu karnı saflarından. Tutmadı mı hesapların bu bedeli götünü satmanın. Bak yüzümü bende rapin bu piçten de bağını sakladım. Diss yemekten götünde sallanıyormuş bağırsakların. Lan siktir oradan sen de kimsin amına kodumun aptalı. Beni biraz tanısan uykularda gövden ikiye katlanır. Bu en soysuzu kartların bana diss yazarsın haplanıp. Sen anca dalga olursun ki ben bu gemide kaptanım. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki. Bir, bir papta bir medet ummayın sikilmiş Mete Erpek'ten. King size yedi yapamadan da beli kırıldı gerdekte. Amın götün yer değişti bir anda. Tek üzüldüğüm nokta Grogi aptalıyla aynı diste yer almam. Mesleğini teşhir etme yer altında kıçını kapat. Bizde nam yürek demek de sizde neden açık bir makat. Tamam gel de buna da bokat, bende her bir pança tokat. Benden aldım primi fakat metresim batarya fakat. Aldı penisi eline en öndeyken aklı uçtu gencin. Zevk almak kankanın da hakkı bu kadar olma bencil. Punch üstüne punch ekledim lan amcık üzülüp incilme. Sen de koca bir am görünce kendimizden geçtik. Sevdiklerin sövdüklerinde aynı parçada. Nasıl bir prim çabası tek bir diste nasıl fançalar. Bir kuyruk acısı bastırır ve göz altların kan çanağı. Domalda cümle alem görsün imza attım kalçana. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki.
Oh yeah. Oh yeah. E D J. Bass.
Oh yeah. E D G. Bass, bass.